Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adım adım Titanlar dünyasında ilerliyoruz. Sayısız karakter olduğu için serinin uzun olacağını zaten tahmin ediyorsunuzdur. Bugün de onlardan birini konuk edeceğiz. Çoğu arkadaşımızın bu seride en kısa zamanda görmeyi istedikleri Titan'dayız. Yıkım. Yıkımın kralı Godzilla Earth. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip kanalın bildirimlerini açarsanız sevinirim. Ayrıca daha çok iletişim için kanalın Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Godzilla versus. Kong filmi yayınlanan son fragmanıyla birlikte izleyicilere Godzilla'nın çok büyük bir güç olduğunu hatırlattı. Ancak bu yeni örneği bile Godzilla Earth'e kıyasla sönük kalıyor. Yakında çıkacak olan Godzilla versus. Kong filmi ilk kez daha önce videosunda hazırladığım bin dokuz yüz altmış ikide King Kong versus. Godzilla ile beyaz perdeye çıkan eski bir kan davasını yeniden ateşleyecek gibi görünüyor. İzleyiciler yeni filmin fragmanında Kong'un rekor kıran büyüyüşünü görünce şok olurken Legendary Godzilla'nın önceki filmi Godzilla Canavarların Kralı'ndan beri olduğu dev cüssesiyle devam ediyor. Bununla birlikte Legendary'nin Godzilla'sı Godzilla Earth ile karşılaştırıldığında soluk kalıyor. Karakterin ekranlarda görülen şimdiye kadarki en büyük biçimi olan Godzilla Earth, iki bin on yedi animasyon filmi Godzilla Canavarlar Gezegeni ile giriş yaptı. Yeri gelmişken bu animasyonun kısaca konusundan bahsedecek olursak, dev canavarlar şehirleri rahatsız etmeye başladıktan sonra nesli tükenmek üzere olan insanlar Toho gezegenine yerleşmek için dünyadan kaçar. Toho'daki koşullar yaşanmaz kabul edildiğinde bir grup insan dünyayı yeniden kolonileştirmek için geri döner. Ancak üzerinden yirmi bin yıl geçmiştir ve grubun şu anda dünyanın baskın alfa yırtıcısı olan Godzilla ile mücadele etmesi gerekir. Godzilla Earth, Godzilla'nın bugüne kadarki en güçlü hallerinden biriyken hadi Kaiju'nun fiziksel özelliklerine, güçlerine, zayıflıklarına ve düşmanlarına bir göz atalım. İnsanlar yeryüzünden ayrılıp geri dönene kadar Godzilla Earth'ün yerden yüksekliği elli metreden üç yüz on sekiz metreye yükselmiştir. Aynı şekilde kafasından kuyruğuna uzunluğu da yüz metreden beş yüz elli metreye uzanmıştır. Ağırlığı ise on bin tondan yüz bin tona artmıştır. Evet, yüz bin ton deniyor. Az geldi değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Bunun sebebi için birkaç neden öne sürülüyor. İç organları olmadığından ağırlığı azalıyor ve bitki yapısında diyebiliriz. Bir diğer düşünceye göre Godzilla'nın içinin yüzde doksan beşi boş olarak düşünülüyor. Bu nedenle yüz bin tonu kuru ağırlık tahmini olduğunu düşünebiliriz. Ve az önce de söylediğim gibi kendisi farklı olarak hiper evrimleşmiş bitki tabanlı yaşam formudur. Godzilla Earth'ün O P yeteneklerine, yani aşırı güçlendirilmiş yeteneklerine bakarsak, Godzilla Earth doğadan doğan bir yaratıktır. Yaprak şeklindeki sırt plakaları yalnızca dünyada gelişmeye bırakıldığında canavarın evrimini temsil ediyor. Godzilla'nın enerjisinin çoğu yakınlardaki elektronikleri devre dışı bırakabilen veya nükleer saldırılar da dahil olmak üzere gelen tüm hasarı engelleyebilen asimetrik geçirgen kalkan oluşturabilen sırt plakalarından elde edilir. Kalkan olmasa bile Godzilla'nın metalik kas lifleri ona önemli bir koruma ve ısı direnci sağlar. Godzilla eğer bir şekilde hasar alırsa hücrelerinin dikkat çekici yenileyici ve çoğalma özelliği vardır. yirmi bin yıldan fazla süredir Godzilla Earth hücrelerinin tekrar tekrar yayılması dünya üzerinde yepyeni bir ekosistem ve Godzilla'nın iki küçük alt türü olan Servium ve Godzilla Filius'u bile oluşturdu. Süper salınımlı dalgada Kaiju'nun bu şekline özgüdür. Godzilla dünya üzerinde hakimiyet kurarken canavarın gelişen kükremesi hedefleri ezebilecek bir sonik patlama salıyor. Kendisinden önce gelenlerin çoğu gibi Godzilla Earth de imza gücü atomik nefesini koruyor. Güçlü yüklü parçacık ışını yalnızca düşmanları yenmek için değil, aynı zamanda Godzilla onu bir yeraltı hapishanesinden kurtulmak için de kullanmış. Godzilla ayrıca kuyruğunu süpersonik hızlarda sallayarak plazma kesici olarak bilinen yıkıcı bir şok dalgası yaratabilir. Godzilla'yı tıpkı Godzilla Filius'u öldürdükleri gibi yok etmeye çalışan Birleşik Dünya, E M P zıpkınlarını kullanarak vücudunu elektromanyetik enerjiyle aşırı yüklemeye çalıştı. Godzilla Filius fazla enerjiden patlarken Godzilla Earth onu ısıya dönüştürdü ve etrafındaki sıcaklığı ölümcül seviyelere yükseltti. Canavara yaklaşmak son derece zordur. Çünkü radyo dalgalarını absorbe etme yeteneğiyle hedefleme sistemlerini ve radarları bozabiliyor. Geliştirilmiş yüzme hızı ile birleştirildiğinde Godzilla'yı en ileri teknolojiyle bile su altında izlemek son derece zordur. Bu özellikleri daha detaylı incelersek. Hücre bölünmesi. Godzilla ana gövdesinden kopan parçalardan bir deniz yıldızının rejeneratif yeteneklerine ve vejetatif yayılımına benzer şekilde kendi varyasyonlarını üretme yeteneğine sahiptir. Bu yetenek şaşırtıcı bir şekilde iki bin on altı selefinin Shin Godzilla'nın sonunda yapmakta olduğu füzyon benzeri sürece benzer. Yüklü parçacık nefesi. Godzilla, seleflerinin çoğu gibi radyoaktif bir ışını soluma yeteneğine sahiptir. Bununla birlikte ışının yüksek oranda hızlandırılmış, parçacık yüklü olduğu ve elektromanyetik orijinli olduğu açıklanmaktadır. Oldukça yıkıcıdır. Resmi kayıtlara göre tek tek şehirleri ve dağları yok edebilir. Rocky dağlarını delebilir. Himalaya sıra dağlarının bazı kısımlarını eritebilir ve kıtasal levhaları yok edebilir. Işının tahmini menzili yaklaşık otuz kilometredir. yirmi bin yıllık zaman atlamasının ve insanlığın gezegene dönüşünün ardından Aratrum mürettebatı Godzilla Earth'ün ışınının bir şekilde fark edilirlerse gemiyi yörüngede vurabilmesinin muhtemel olduğu sonucuna vardı. Işın ağzının önündeki asimetrik geçirgen kalkandan ateşlenebilir. Bu saldırının ardından yeniden enerji topladığı sırada Godzilla aynı zamanda güçlü elektromanyetik darbeler ve güçlü şok dalgaları üreterek ona karşı koymak için her türlü çabayı anlamsız hale getirir. Yakın mesafedeki herkes şiddetli radyoaktif maruziyetle karşı karşıya kalacak ve yakındaki alanlar radyoaktivite nedeniyle ciddi şekilde kirlenecek ve insanlığı bölgeyi terk etmeye zorlayacaktır. Godzilla Earth'ün atomik nefesi neredeyse Shin Godzilla'nın atomik nefesi gibi ince, odaklanmış bir ışın şeklini alır. Ağzının içinden enerji boşaltmaktan ziyade burnun önünde bir kuvvet alanı oluştururken atomik güçlerini boşaltmak için ağzını sonuna kadar açma ihtiyacını da ortadan kaldırır. Godzilla Earth bir seferinde yaklaşık otuz kilometre çapında bir asteroid ve dünya gezegenini yok etmekle tehdit eden Ay ile kıyaslanabilir bir kütle olan Gorat'ı yok etmek için parçacık nefesinin daha güçlü bir varyantını kullandı.
Buna kırmızı sarmal parçacık nefesi denildi. Bu olay insanlığın güneş sisteminin Godzilla tehdidine karşı hala güvende olmadığını fark etmesini sağladı ve uzaya tahliye planı başlatıldı. Bu gücü kullanabilmek için Godzilla Earth'ün beş yıl enerji depolaması gerektiği söylendi. Bu saldırı üç yüz kilometre menzile sahip ve temas ettiğinde Gorat tamamen yok edildi. Elektromanyetik darbe. Godzilla Earth, iki bin on dört Godzilla'nın mutoları gibi ikonik ışınını çekerken bir E M P oluşturabilir ve boşaltabilir. Bu yetenek Servum'a geçti. Godzilla'nın E M P'si arabalar ve barınaklar dahil olmak üzere normal elektronikleri anında yok edecek kadar güçlüdür. Elektromanyetik kalkan. Godzilla'nın vücut hücreleri mıknatıs bobinleri gibi işlev görerek güçlü elektromanyetik alanlar üretmesini, elektromanyetik dalgaları absorbe etmesini ve elektromanyetik nanomalzemeler kullanarak deri altında asimetrik geçirgen kalkan oluşturmasını sağlar. Elektromanyetik su altı güçlendirici. İnsanlık, Godzilla'nın denizaltılarının ona ayak uydurmasını engelleyen sessizlik ve hızla dahil olmak üzere sıradan olmayan yüzme kabiliyeti nedeniyle elektromanyetik bir güçlendiriciye sahip olabileceğini tahmin ediyor. Düşüş hasarı. Godzilla büyük yüksekliklerde düşme hasarı almıyor. Düştüğünde devasa ağırlık nedeniyle etrafında büyük bir patlamaya neden oluyor. Ancak Godzilla bunlardan çizik bile almıyor diyebiliriz. Anında doku yenilenmesi. Çok katmanlı, fiziksel biçimlendirilmiş cilt Godzilla'nın cildi yakılsa veya birkaç yüz hatta birkaç bin nükleer bombalama nedeniyle plazma haline gelse bile derisi anında yenilenir. Esasen Godzilla'yı geleneksel silahlara karşı bağışık hale getirir. İskelet çerçevesinin olmaması. Godzilla bitki yaşamından kaynaklandığı için çoğu hayvanda bulunan iskelet yapısından yoksundur. Termal radyasyon eksikliği. Bitkiler gibi Godzilla'nın vücut ısısı neredeyse sıfırdır. Metalik doku lifleri. Servum gibi Godzilla'nın vücut dokusu yalnızca E M P'leri kanalize etmekle kalmayan, aynı zamanda iskelet sistemi yokluğunda muazzam ağırlığını destekleyen metalik kas lifleriyle entegre edilmiştir. Moleküler yönetim. Godzilla, elektromanyetik enerjinin aşırı yükünü kendisinden yoğun bir balon şeklinde dışarıya yayılan saf ısıya çevirebilir. Doğal kamuflaj. Bu Godzilla karnı üzerinde, doğal manzaranın sakin bedeninin etrafında ve üzerinde büyümesine yetecek kadar uzun süre kıpırdamadan yatarak yerel arazinin bir parçası gibi görünebilir. Salınımlı dalga. Godzilla'nın kükremesi kelimenin tam anlamıyla havayı sallayabilir ve yüksek salınımlı frekansa sahip güçlü şok dalgaları oluşturarak rezonans fenomeniyle hedefleri yok edebilir. Sesin oluşturduğu bir şok dalgası neredeyse bin altı yüz metre uzaklıktaki hedefleri doğrudan vurabilir. Rezonans yıkımı ile maddeyi moleküler seviyeye kadar ezebilir. Atomik nefesini kullandığı zaman olduğu gibi bu saldırıyı kullanmaya başladığında arka yüzgeçleri elektrikle yüklenir. Ayrıca göz bebekleri bu saldırıyı kullanmadan kısa süre önce küçülür. Plazma kesici. Güçlü plazmayı yüzgeçlerinde yoğunlaştırırken Godzilla kuyruğunu kıvılcımlandırır ve dokunduğu her şeyi kül haline getiren altı yüz metreye kadar uzanan bir plazma bıçağı üretir. Plazma bıçağının kullanımı sırasında kuyruğunun tek bir hareketi ses hızını aşarak Godzilla'yı çevreleyen geliş alanları yok edebilen bir şok dalgasıyla birlikte güçlü bir elektromanyetik dalga üretir. Radyo dalgası emilimi.
Godzilla elektromanyetik dalgaları absorbe etme yeteneğine sahiptir ve sonar tarafından tespit edilmesini ona karşı işe yaramaz hale getirir. Kuyruk. Godzilla kuyruğunu kırbaç benzeri bir silah olarak kullanabilir. Son olarak dünyayı şekillendirebilir. yirmi bin yılın ardından dünyanın tüm biyosferi Godzilla'nın görüntüsünde yeniden yapıldı. Tüm karasal bitkiler Godzilla'nın D N A'sını içerir ve onun pullarıyla aynı demirli özellikleri sergiler ve atmosferi polenleriyle doyurarak muazzam elektromanyetik parazitler üretir. Hayvan yaşamının çoğunluğu, en önemlisi servum, benzeri şekilde evrimleşmiş veya Godzilla'nın kendisini anımsatan formlara dönüşmüştür. Nihayet yeteneklerinin sonuna geldik arkadaşlar. Ancak Godzilla Earth'ün birkaç zayıf yönü de var. Bunlara bakacak olursak, Godzilla'nın en büyük zayıflığı kendi atom nefesi. Bu, Motra'nın kanatlarındaki pullar Godzilla'nın atom nefesini geri yansıtmak için kullanıldığı ve onu geri çekilmeye zorladığı zaman gösterildi. Genel olarak Godzilla Earth'ün gücünün sınırsız olduğu düşünülmektedir. Sonuç olarak onu yok etmek isteyenler küçük boşluklar ve avantajlar aramalıdır. Örneğin Godzilla tipik olarak hedefleme sistemleri tarafından izlenemez. Ancak Godzilla atom nefesini kullanırken bu yetenek devre dışı kalır ve onu savunmasız hale getirir. Godzilla Earth'ün düşmanlarına bakacak olursak, Mothra ve Ghidorah gibi diğer kaijuların yanı sıra insanlar Godzilla'nın en büyük düşmanlarından biri olmaya devam ediyor. dört yıl boyunca Bilu Saludo mühendisleri Godzilla'ya karşı nihai silah olarak tasarlanmış bir nanometal titan olan Mechagodzilla'yı yarattılar. iki bin on sekiz yapımı Savaşın Kenarındaki Şehir filmi sırasında Mechagodzilla City şehir çapında bir Godzilla silahı olarak yaratıldı. Bilu Saludo ölüm tuzağı görevi gören büyük binalar tasarladı. Nanometal'in Godzilla'ya karşı etkili olduğu bir kez daha kanıtlandı. Onu bir odaya çektikten sonra Canavarlar Kralı katılaşmış sıvı tarafından tuzağa düşürüldü. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lakabı olan Yıkımın Kralı'nı sonuna kadar hak eden Godzilla Earth buydu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu titan nasıl bir şey böyle? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Son olarak videoyu beğenip kanala abone olup kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. Daha fazla iletişim için kanalın Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.